Yine bir yol tartışması az kalsın faciayla sona erecekti. İki sürücü arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüdü ve taraflardan biri eline aldığı bıçakla tartıştığı kişinin üzerine yürüdü. Neyse ki diğer sürücü kendisini araca kilitledi ve kapıları açmadı. Dehşet anlarını saldırıya uğrayan sürücünün oğlu cep telefonuyla kayıt altına aldı.
Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle.
Yol verme meselesi yüzünden tartıştı, yetmedi, yol kesip bıçak çekti. Baba oğul trafikte korku dolu anlar yaşadı.
Şu an saldırıyor. Şu an saldırıyor.
Yol verme kavgasının yaşandığı yer Bursa. Ana yolda gerilen iki sürücü arasında çıkan tartışma bir anda büyüdü. Taraflardan biri öfkesine hakim olamayınca bıçak çekip tartıştığı kişinin üzerine yürüdü. Panik dolu anlar yaşayan diğer sürücü neye uğradığını şaşırdı. Korku ve dehşetle aracın içine kendini kilitledi. Bıçakla tehdit edilen sürücünün oğlu o anları cep telefonuna kaydetti.
Kilitlesene kapıyı baba.
Saldırgan çevredekilerin araya girmesiyle sakinleştirildi. Taraflar uzaklaşıp yoluna devam etti, kavga son buldu. Ama olay burada bitmedi. Polis bıçaklı yol verme kavgası ile ilgili soruşturma başlattı.